Bolu'nun Seben ve Kıbrıscık ilçesi sınırında bulunan Çeltikdere köyünde Türkiye'nin en kaliteli pirinçlerinden biri üretiliyor. Çömlek patlatan pirinç olarak tabir edilen Çeltikdere pirinci köylüler tarafından yüzyıllardır geleneksel yöntemlerle üretilmeye devam ediliyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince hasat dönemi yaklaşan pirinçlerin hastalık ve zararlı kontrolleri yapıldı. Kontrol çalışmalarının devam ettiğini belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Zekeriya Ar, son yıllarda meydana gelen iklim değişiklikleri ve uygun hava şartlarının da etkisi çeltik ekim alanlarında olumsuzluklara sebep olabilmektedir. İlimizin coğrafi işaretli ürün markalarından biri olan Kıbrıscık Karakılçık Çeltik ekim alanında hastalık ve zararlı kontrol çalışmalarımız periyodik olarak devam etmekle birlikte yetiştiricilerimizle karşılaşmış oldukları olumsuzluklar hususunda il ve ilçe müdürlüklerimizle irtibatta olmalıdır. Kontrol çalışmalarımızın yanında teknik personelimizce üreticilerimize bilgilendirme çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Herhangi bir olumsuzlukta üreticilerimiz gereksiz ilaçlamadan kaçınmalıdır. Doğadaki diğer canlıların yaşamlarını etki etmemek açısından muhtemel ilaç kullanımlarında uzman personelimizce tavsiye edilen ürünler kullanılmalı. İl müdürlüğümüzün duyuruları ve önerileri doğrultusunda hareket etmeleri önem arz etmektedir dedi. Çeltikdere pirincinin önümüzdeki günlerde hava şartlarına göre hasat edileceği öğrenildi.